Dava adamı ve sıkıntılar. Soru: Dava adamı kimdir? Dava adamı olmayla sıkıntılara maruz kalma neden özdeşleştirilmektedir? Cevap: Dava çok genel bir kavramdır. Dava adamı terkibindeki dava, daha ziyade ulaşılmak istenen gaye, ideal ve ülkü gibi anlamlara gelir. Dava dünyevî olabileceği gibi uhrevî de olabilir. Bazıları kendisini dünyanın imarına adar ve sürekli o ideal arkasında koşturur durur. Kimileri, belgesellerde müşahede ettiğimiz üzere, bütün ömrünü hayvanların, hatta tek bir hayvanın hayatını araştırmaya ve buradan hareketle yeni ilmî keşifler ortaya koymaya vakfeder. Kimileri ömrü boyunca sosyal, siyasi ve iktisadi hayatı kendi ideoloji ve felsefesine göre şekillendirmek, kendi anlayışına göre bir sistem kurmak için çırpınır durur. Bunların hepsi bir nevi davadır. Dava adamına gelince o, gaye-i hayali her neyse, bunu gerçekleştirme yolunda mücadele eden, fedakârlık yapan ve gerektiğinde bir kısım mahrumiyetlere katlanan insandır. Kimileri ömrü boyunca sosyal, siyasi ve iktisadi hayatı kendi ideoloji ve felsefesine göre şekillendirmek, kendi anlayışına göre bir sistem kurmak için çırpınır durur. Bunların hepsi bir nevi davadır. Dava adamına gelince o, gaye-i hayali her neyse, bunu gerçekleştirme yolunda mücadele eden, fedakârlık yapan ve gerektiğinde bir kısım mahrumiyetlere katlanan insandır. Bazıları vardır ki, zaman imanı kurtarma zamanıdır diyerek, gönüllerde iman meşalesini yakmaya çalışır. Onların davası, Allah rızasını kazanma davasıdır. Onların tek derdi cennettir, rü'yettir, rızadır, rıdvandır. Bu nimetlere ulaşmanın en büyük vesilesi olarak da i'lâ-i kelimetullah'ı, Allah'ın adını yüceltme, bayraklaştırmak görürler. Bütün muhtaç gönülleri Allah'la buluşturmaya, Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem namı celilini dünyanın her tarafına ulaştırmaya çalışırlar. Bu yolda her türlü zorluğu göğüsler, her çeşit fedakarlığa katlanırlar. Görüldüğü üzere hedefi bütünüyle dünya merkezli olan davaların yanında ahiret yörüngeli olanlar da vardır. Şunu unutmamak gerekir ki, bir davanın kıymetini belirleyen de ulaşmak istenilen gaye-i hayaldir. İkame etmek için çaba sarf edilen manadır. İnsan neyin bayraktarlığını yapıyor, neye teksif-i himmet ediyorsa ona göre kıymet kazanır.
Biz kendi dünyamızda özel olarak davadan ve dava adamından bahsettiğimizde daha çok iman davasını ve ona kendini adamış adanmışları anlarız. Bu manada en büyük dava adamları, bu tabiri onlar hakkında kullanmak doğruysa peygamberlerdir. Onlardan sonra Raşid halifeler, Ömer İbni Abdülaziz, İmam Gazali, Fahruddin Errazi, İz İbni Abdüsselam, İmam Rabbani, Hazreti Mevlana, Hazreti Bediüzzaman gibi peygamber yolunun kutlu temsilcileri gelir. Onların tek derdi, tek davası dinin ihyası olmuştur. Nübüvvet davasına varis olabilmek, onu temsil edebilmek çok ulvi, çok mukaddes bir davadır. Fakat bu ölçüde de zor ve meşakkatlidir. Öteden beri bu yolda yürüyenler, Enbiya-i İzam'ın maruz kaldığı belalarla karşılaşmış, zorluklarla mücadele etmişlerdir. Dolayısıyla onların hayatları genellikle sıkıntı ve zorluk içinde geçmiştir. İradi olarak dünyaya küsme. Allah davasına omuz verenler, bazen kendi iradeleriyle dünyaya küsme vaziyeti sergileyebilirler. Fakat çoğu zaman Allah Celle Celaluhu, maruz bıraktığı bir kısım sıkıntılarla onları dünyaya küstürür. Nitekim Hazreti Pir de, hizmet-i Kur'aniye'de bulunana ya dünya ona küsmeli veya o dünyaya küsmeli, ta ihlasla ciddiyetle hizmet-i Kur'aniye'de bulunsun der. Bazen hastalıklar, bazen ailevi veya içtimai hayatta karşılaşılan sıkıntılar, bazen arzi ve semavi belalar, bazen de ehli dünyanın musallat olması insanın huzurunu kaçırır, yüzünü ahirete çevirir. Hususuyla haset veya düşmanlıklarının esiri haline gelmiş kimseler, bu tür insanları asla rahat bırakmaz. Gelir gelir onların tepelerine binerler. Ellerindeki imkan ve fırsatları, güç ve kuvveti onları ezme ve yok etme adına kullanırlar. Şeytanın dürtüsüyle hareket eden bu tür zalimlerin baskı ve zulümleri, Allah davasını omuzlayan adanmışları, üzerlerine aldıkları vazifeye daha bir ehil hale getirir. Bu tür bela ve felaketler, bir taraftan onlar için kefaretü zünub olur, hata ve kusurlarını temizler, diğer yandan da birer şefkat tokadı olur, onları intibaha getirir de yaptıkları bir kısım yanlışlardan geri döndürür. Şefkat tokatları. Peki şefkat tokadını celbeden yanlışlar nelerdir?
Dikkatsizce yaşama, hayatı rentable değerlendirememe, konumun hakkını verememe, ele geçirilen imkan ve fırsatları gaye-i hayali istikametinde kullanamama, elde edilen başarıları nefisten bilme, dini mübini İslam adına yapılan hizmetlerin gücünü kırabilecek hatalar irtikap etme, vefa ve sadakati koruyamama, ihlas ve samimiyetten uzaklaşma gibi pek çok şey bu meyanda sayılabilir. Hepimiz geri dönüp hayat sergüzeştimize baktığımızda kaçırdığımız nice fırsatlar olduğunu görürüz. Elimizdeki imkanları ne ölçüde dini mübini İslam'ı sevdirme istikametinde kullandığımız sorgulanabilir. İşte bu tür ihmal ve kusurlarımız şefkat tokatları şeklinde bize dönebilir. Hazreti Bediüzzaman'ın tabiriyle bunlara şefkat tokadı dememizin sebebi, zahiri yüzleri çirkin olan bu tür sıkıntıların altında büyük hayırlar gizlenmiş olmasıdır. Bu tür hata ve kusurlarımızdan ötürü Cenab-ı Hakk'ın bizi zalimlerin eliyle tokatlaması, farklı bir tabirle kaderin adalet etmesi zalimleri mazur kılmaz. Zulmeden insanlar ahirette yaptıkları zulme göre muamele görecek ve işledikleri her bir haksızlık ve zulmün cezasını çekeceklerdir. Allah davasına gönül vermiş adanmışlar, kendilerini başkalarına kıyas edemezler. Onların yürüdükleri yol peygamber yoludur. Bu sebeple yolun gereklerine riayet etmek zorundadırlar. Temsil ettikleri hakikatlere zarar gelmemesi için peygamberane bir ismet ve sadakat üzere yaşamalıdırlar. Sözlerinin gönüllere nüfuz etmesi için muhataplarına güven vaat etmelidirler. Kılı kırk yararcasına istikamet içinde olmalıdırlar. Şayet bu gibi konularda dikkatsiz yaşarlarsa, Allah'ın kendilerine ihsan etmiş olduğu mevhibelere ihanet etmiş olurlar. Yaptıkları yanlışlar çok küçük olsa bile, Allah onları zalimlerin eliyle tazip eder, cezalandırır. Ta ki arınsınlar, temizlensinler, temsil ettikleri konuma ehil hale gelsinler veya pirupak bir şekilde huzuru sübhaniye yürüsünler. Bir hadis-i şerifte şöyle buyrulur. Belanın en şiddetlisi peygamberlere, sonra hakkın makbulü velilere ve derecesine göre diğer müminlere gelir. İnsanın konumuna göre gelen belalar bazen çok çetin ve zorlu olur. İnsanı ezer geçer. İnsan kendisini adeta bir tankın paletleri altında eziliyor gibi hisseder.
Önemli olan, bu tür durumlarda akıl ve şuurun işletilerek maruz kalınan sıkıntıların doğru yorumlanması, insanın temsil ettiği konum ve yaptığı hatalarla uğradığı sıkıntılar arasında bir koordinasyon tesis edip, Bediüzzaman gibi bunlar tam bana göre geldi diyebilmesidir. Bunu yapabilen sabretmesini bilir, rızadan ayrılmaz, Allah'ın hoşnut olmayacağı düşüncelere, tavırlara girmez, bilakis yaşadığı zorlukları ahireti adına kazançlı hale getirir. Aslında hüşyar, uyanık ve hassas ruhları hüzün ve ızdırap içinde bırakan şeyler sadece herkesçe bilinen bela ve felaketler değildir. Günümüz insanlığının genel durumu, Müslümanların perişan hali, bu hüşyar ruhların burukluk yaşamaları ve ızdırapla inlemeleri adına yeterlidir. Mesela bugün pek çok yerde Müslümanlar en temel demokratik haklarından bile mahrum bırakılıyor. Dinlerini tastamam yaşamalarına müsaade edilmiyor. Vicdanlar, inançlar, hissiyatlar, düşünceler üzerinde kurulmuş çeşit çeşit baskılar var. Dünyanın değişik yerlerinde bir sürü insan, değişik farklılıkları bahane ederek birbirini öldürüyor. İhtilaf ve çatışmalar bir türlü bitmiyor. Bunların her biri, İslam'ın kaderiyle kalben irtibatlı olan insanlardan birer parça alıp götürüyor. Bir Müslüman için, Müslümanların bugünkü perişan halinden daha büyük bir felaket olabilir mi? İnandığınız değerlerin ayaklar altında ezilmesinden daha büyük bir felaket yaşanabilir mi? Daha nasıl bir bela bekliyoruz? Yaşanan hadiselere arzu ve beklentileriniz açısından baktığınız zaman, başınızdan aşağıya sağanak sağanak belaların yağdığını hissediyorsunuz. İslam'ın kaderiyle alakadar olan insanların bu olumsuz tablo karşısında hüzünlenmemesi, ızdırapla iki büklüm olmaması mümkün değildir.